Herkese selamlar. Oyun modlarından ve haritalardan bahsedeceğiz. Ve nasıl para kazanılır ondan bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. üç tane oyun modumuz var. Forbidden, Lockdown ve Normal. Forbidden Lockdown'dan daha iyi, Lockdown da Normal'dan daha iyi. Nasıl daha iyi? Hem loot bakımından hem de karşımıza gelecek düşmanın ekipman kalitesi bakımından. Onun dışında bir Solo Ops'umuz var. Benim en çok oynadığım ve en çok sevdiğim mod. Bir de Secure Ops'umuz var. Hemen başlayalım. Normal'a dört yüz elli K en yüksek. dört yüz elli K ekipman değeriyle girebiliyorsunuz. Farm ve Valley haritası var. Benim size tavsiyem Valley haritası. Niye bazı haritaları diğer haritaların önünde tuttuğumu oyun modlarından sonra haritalar kısmında anlatacağım. O yüzden on milyon kasasıya kadar Valley haritasını oynamanızı tavsiye ederim. Lockdown moduna geçtiğinizde on milyon veya artı paranız var diyelim. İlk tavsiyem Valley, ikincisi Northridge. Valley'i Northridge'in önünde tutma sebebim, eğer paranız azsa Valley'in bütün anahtarlarını çekebilirsiniz. üç buçuk dört milyonu. Çünkü Valley'in Forbidden modu yok. O yüzden anahtarları Northridge'e göre daha ucuz. Ee, ilk tavsiyem Valley. Ama eğer yirmi milyon yirmi beş milyon paranız varsa Northridge'in anahtarlarını satın alabilirsiniz ve Northridge oynayabilirsiniz Valley ile uğraşmadan. Dediğim gibi bu üç, üç diğer üç map'i tavsiye etmiyorum. Devam. Forbidden'da Valley haritası yok. O yüzden Forbidden'da tek tavsiyem Northridge oynamanız. Özellikle para kasmak istiyorsanız. Northridge'in neden bu kadar önerdiğimi birazdan söyleyeceğim. Solo Ops'a gelelim. Benim en sevdiğim mod. Şimdi bir, bu modda herkes solo. İkincisi Northridge haritasında on iki T V, T V Station'da dokuz kişi var. Üçüncüsü Forbidden Zone. Yani hem Forbidden hem herkes tek. Bunu niye öneriyorum? Çünkü bu haritada özellikle Northridge haftası geldiğinde her cuma sabahı Türkiye saatiyle sabah sekizde bir hafta Northridge, bir hafta T V Station oluyor. Şu an T V Station cuma sabahı değişecek ve bir haftada Northridge olacak. Geçen sezon ve bu sezon Northridge ve T V Station'da. Belki önümüzdeki sezon değişirler. Daha sezona var. Yeni sezona. Ee, neden önemli? Bir, her koyun kendi bacağından asılır. Burada istediğiniz P P tarzını yansıtabilirsiniz. Vurduğunuz adamlar loot'u sizin. Bütün safe'ler, gittiğiniz yerdeki safe'ler sizin. Onun dışında istiyorsanız otele gidip beş kişi vurmaya da oynayabilirsiniz. Veya atıyorum camp servisi sniper'la yatıp bir kişi vurup çıkış da yapabilirsiniz. Hem sniper hem, e, agresif oynama veya yarı agresif oynama nasıl oynamak istiyorsanız özellikle Solo Ops Northridge'de veya Forbidden Northridge'de rahatlıkla oynayabilirsiniz. Tabii ki T V Station'ın kendine göre zorlukları var Solo Ops'ta. Forbidden'ı önermedim, Lockdown'ı önermedim T V Station'ı. Ama tabii ki Solo Ops'u öneriyorum. Karşınıza fare red çıkması olasılığı çok yüksek. Ee, ama yine de, e, Solo T V, Forbidden T V'den veya Lockdown T V'den beş on kat daha iyi. O yüzden Solo Ops gördüğünüz zaman oynayabiliyorsanız eğer Solo Ops'u her zaman tavsiye ederim. Özellikle Solo Ops Northridge haftasında çok fazla para kazanabilirsiniz. Bir de Secure Ops moduna bakalım, sonra haritalar hakkında konuşalım.
Secure Ops modu bu arada e, Lockdown'a yüz K ile bir milyon arası girebiliyorsunuz Lockdown'a. Forbidden'a ise üç yüz K en düşük limit, en üst limit yok Forbidden'da. Şimdi aynı, aynı şekilde Solo Ops için geçeriz. Çünkü Solo Ops herkes solo ve şey Forbidden mod olduğu için Forbidden'ın kuralları solo'da da geçerli. Bir tek takım sayısı bunda farklı, bunda farklı. Secure Ops ee, bu da aynı şekilde her cuma sabahı saat sekizde değişiyor. Bir hafta Armory, bir hafta T V Station oluyor. Özellikle Armory ve T V Station gibi P V P map'lerini öğrenmek için birebir. İkincisi Secure Ops modu şöyle bir şey. En yüksek altı yüz K ile girebiliyorsunuz Secure Ops'a. Diyelim ki ben şimdi maça giriyorum. Bu ekipman e, değeriyle giremem ama bunu altı yüz K olarak varsayalım şimdi. Ben maça giriyorum. Maça girdiğim zaman silahımı, silahın kendisini, kaskımı, e varsa headsetimi, varsa armor rigim var şimdi şu an benim ama rigimi veya armorumu ve çantamı ölsem de yere atsam da maçın sonunda aynı maça girmişim gibi burada bulacağım. Yani maça diyelim ki elli elli kasla girdim veya seksen seksen kasla girdim. Maç sırasında bu kask hasar aldı. Veya ben öldüm maç sırasında. Veya kaskı yere attım ve extraction attım, fark etmiyor. Bu saydığım itemler hepsi geri gelecek. Aynı maça girdiğimiz durability'lerle. Yani dayanıklılıklarla aynı şekilde geri gelecek. Eğer ölürsek maçta kaybedeceğimiz şey şu. Eğer ölürsek veya maçta tabii kullanırsak tek kaybedeceğimiz şeyler silahımızın şarjörün içindeki mermiler, ölürsek veya kullanırsak. İkincisi de rigimizin içindeki itemlar. İşte bombasıydı, canıydı falan. Ama rigin kendisini kaybetmeyeceğiz. Veya armorlarımızı kaybetmeyeceğiz. O yüzden kendi armorunuzu yere atıp düşmanın armorunu almak daha makul. Bunun dışında tabii ki her şeyin bir artısı olduğu gibi bir eksisi var. Maç sırasında topladığınız bütün itemlar direkt otomatik paraya dönüştürecek ve size topladığınız o bütün toplam paranın yüzde kırkı verilecek. Tabii ki bir yerden alacak, bir yerden verecek. Ayrıca maç sırasında ceketleri ve çekmeceleri deli gibi lootlayın. O ceket ve çekmecelerden size key atacak. O key'i herhangi bir e, safe odasını açmak için kullanabilirsiniz. O yüzden bol bol lootlayın. Bir maçtaki bütün odaları açacak kadar key toplayabilirsiniz. O yüzden özellikle ceketleri, çekmeceleri falan her şeyi lootlayın. Bu ücretsiz anahtarları almak için. Anahtarları raid'den dışarı çıkartamıyorsunuz. O yüzden raid'de kullanmaya bakın. Secure Ops modundan bahsettik. Dediğim gibi modları tekrar söylemek gerekirse özellikle Forbidden ve Solo Ops'a odaklanalım. Solo Ops Çok iyi para kasma map'i. Yani takım arkadaşınız varsa bile arkadaşınızla ayrı ayrı solo ops maçlarına girin ve tabii ki teaming yapmayın, ban sebebi. Aynı anda maçlara girmeyin. Ama yani birbirinize yayın için ve maç atın. Yani bazen duo oynamaktan, trio oynamaktan çok daha karlı. Özellikle Northridge haftası geldiğinde. Onun dışında Forbidden'da Northridge önerme sebebim de şu, diğer Forbidden haritaları arasında solo, duo, trio oynayabileceğiniz en güvenli harita Northridge. Şimdi birazdan bahsedeceğiz. Lockdown'da da bahsettiğim gibi Vale ve Northridge öneriyorum. Şimdi hemen haritalara bakalım. Niye farm'ı önermiyorum? Niye normal normali bile önermiyorum farmda? Normal ve Lockdown'da, özellikle Forbidden'da sıkıntı şu. Bir, spawnlar birbirine çok yakın. Yani burada spawn olduğunuz anda beş metre koştunuz. Buradaki spawn'dan snipe yiyebilirsiniz. Bir. İkincisi, diyelim ki burada bir potansiyel spawn, spawn, spawn ve gölde spawn var. Yani burada şu küçücük alanda bir iki tane safe için dört beş tane spawn var. Hadi diyelim iki grubu birden yediniz. Üçüncü grup hala sizi burada tutuyor olabilir. Hadi diyelim ki üçüncü grup sizi beklemedi. Tamam, veya iki grup sizi beklemedi. Peki çıktınız buradan. Ve aynı şekilde doğuda da, doğu spawn'da da bunu yaşayabilirsiniz. Çıktınız. Bu sefer doğudan batıya veya batıdan doğuya giderken snipe'lanabilirsiniz. Yani bu map özellikle Forbidden'da farm tamamen sniper veya thermal, yani T yedi, yani termal e, şeyi, cenneti. O yüzden sniper oynamak istiyorsanız veya termal kullanmak istiyorsanız veya termalleri avlamak istiyorsanız Forbidden Farm map'ini öneririm. Ama onun dışında para kasmak istiyorsanız güvenli bir şekilde Farm bu map'lerden bir tanesi değil. Aynı şekilde Armory ve T V Station'ın Lockdown ve Forbidden içinde geçerli. T V Station Solo Ops'u ayrı tutuyorum bunda. Az önce söylediğim gibi. Armory'nin zaten metası tamamen farklı. En fazla gaz ve smoke kullanacağınız harita bu. Bir haritanın metasını bilmek lazım. Çünkü Armory'de içeriye girmek lazım gördüğünüz gibi bu içeriye. İçeri girmek için de şurada bir dakikalık kapı, burada bir dakika kırk saniye ve burada bir dakika kırk saniye üç tane kapı var. Şimdi metayı bilmek lazım. Mesela burayı tutacaksınız. Bir dakika boyunca kapının açılmasını bekleyeceksiniz. Veya bir dakika kırk saniye boyunca. Şuralardan snipe'lanmamanız lazım veya spawn olduğunuz yerlerden. Bomba yemeyi burayı tutmanız lazım. İçeriye kendini attınız diyelim. Bir kişinin kapıyı tutması lazım. Aynı anda iki üç tane kapı açılabilir. İçerideki loot'u aranızda bölüşmeniz lazım. İşte maç maç falan bölüşmeniz lazım ki hak geçmesin. Onun dışında içeriye girmek zaten sıkıntı. Çoğu grup maça başlayıp maçın başında direkt ölebiliyor. Ee, o yüzden Armor, Armory'nin zaten kendine ait bir metası var. Ve Armory ve T V Station ve dediğim gibi Farm, eğer bir şeyler avlamak istiyorsanız veya snipe'lamak istiyorsanız paranızın ol- olduğu zaman P V P atayım diye gireceğiniz map'ler. Ama T V Station'ı ve Armory'yi Secure Ops modunda rahatlıkla fazla bir şey kaybetmeden öğrenebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Secure Ops modu da Lockdown Zone.
Tekrar hatırlatayım. Ee, T V Station'a, şimdi T V Station'ın sorunu şu. Solo Ops için bahsetmiyorum bunu. Forbidden için bahsediyorum. Ee, özellikle Forbidden'da herkes spawn'da bekliyor. Ne yazık ki metası bu oldu. Herkes spawn'da bekliyor. on beş dakika, yirmi dakika spawn oluyor, oluyorlar. Spawn'daki safe'i lootluyorlar gördüğünüz gibi. Ondan sonra bekliyorlar. Bu kadar. on beş yirmi dakika boyunca millet fight yapsın veya son grubu vuralım diye bekliyorlar sadece. Bazı gruplar agresif oynuyor ve agresif oynadıkları için de cezalandırılıyorlar. Çünkü agresif oynadığın için armor, armorunu kaybedebilirsin ve direkt third party yediğin zaman ölebilirsin. Ne yazık ki Armory, T V Station ve Farm para kaybedilen mapler. Farm aralarında bir tık daha en az para kaybettiğim map. Hatta Armory'de bazen kimseyle fight yapmadan iç içeriye de gir- girebiliyorsun. Ama bu birkaç tane maç böyle olacak diye diğer bütün maçlarda ölmenin alemi yok. İyi bir takım lazım. Özellikle Armory ve T V Station için iyi bir takım lazım. Ve dediğim gibi bu dört tane map arasında, dört tane Forbidden map arasında duo girip, trio girip en az, hatta solo bile atıp, solo ops değil, direkt Forbidden'ın solo oynayıp en az sorun yaşayacağınız Forbidden map'i Northridge. Çünkü Northridge'de istiyorsanız agresif oynayıp otele gidebilirsiniz. Benim yaptığım gibi. sekiz tane safe var burada. Veya solo ops'ta da bunun aynısını yapabilirsiniz. Hem solo ops'u var, hem Forbidden'ı var, hem Lockdown'ı var. Özellikle solo ops olması çok önemli North için. Anahtarlarınızı bu üç modda da kullanabilirsiniz. Özellikle bence Lockdown oynamayın. E, Forbidden ve anahtarlarınızı Forbidden'da kullanın. Yani solo ops'ta veya direkt Forbidden'da. Benim gibi agresif oynayıp e, otele rushlayabilirsiniz. sekiz tane safe var. Veya yarı agresif oynayıp ben camp'e saldırayım. Burada bir kişiyim veya cable'da bir kişiyim veya bir grup yiyelim. Ve extraction atalım diyebilirsiniz. Onun dışında sniper oynayayım. Etliye sütlüye bulaşmayayım. Hem solo ops hem Forbidden'da. Buraya yatarsınız, buraya yatarsınız, burayı tutarsınız. Şurada spawn olup bu tepeye çıkarsınız gibi gibi her türlü oyun tarzına hitap edebilecek bir map. Veya buradaki dağlara yatarsınız gibi gibi. Onun dışında e, bütün haritalar için geçerli. Bazı haritalarda hepsini gösteriyor. Bazı haritalarda göstermiyor. Safe'ler nerede? Safe'leri nasıl oluşturabilirim? Ana menüde sağ tarafta sağdan üçüncü map'e tıklayın. Örnek veriyorum, Valley'deki bütün safe'ler burada gözükmüyor. Ama bütün anahtarlı ve key card safe'leri bulabilirsiniz. Hangi anahtar nereye açıyor diye merak ediyorsanız atıyorum. Key ibaresi veya key card ibaresi varsa, mesela burada yok. O zaman bu free safe. Ama burada var gördüğünüz gibi. Key ibaresi var veya key card ibaresi varsa eğer şey demek bu. Ee, anahtarlı, yani bunun için anahtar almanız demek veya key card almanız lazım demek. Onun dışında bütün free safe'leri göstermiyor. Örneğin Valley'de şurada, Lockdown'da şurada free safe var. Şurada free safe var ve göstermiyor. Ve kilisenin içerisinde Courtyard'da free safe var. Ee, anahtarları buradan bakın. Mesela Northridge hepsini gösteriyor. Anahtarlara buradan bakın, anahtarları olanlara. Free safe'lerde maça girdiniz ya. Maça girdiğiniz anda haritanızı açın. Haritada gördüğünüz free safe'ler şeyler, e, safe'ler free safe'ler. Mesela Northridge haritasının hepsini gösterirken Valley'de göstermiyor gibi gibi. Bazı haritalarda eksik. Mesela yani T V Station'da Forbidden'da şurada ikinci katta safe var, göstermiyor gibi gibi.
O yüzden maça girdiğiniz zaman haritayı açarsanız eğer free safe'leri görebilirsiniz. Onun için anahtarları buradan bahsettiğim yerden bakabilirsiniz. Dediğim gibi Valley, eğer biraz da paranız varsa North için bütün anahtarlarını çekin. Anahtarsız bir haritada oynamayın. Kendinizi nerflemeyin. Ee, kırmızı bulma şansınızı, şansınızı, daha iyi item bulma şansınızı anahtarınız olduğu map'te oynamaya çalışın. Onun dışında ee, bu oyun modları için kask, zırh, silah, mermi, bunlar için ayrı ayrı, ayrı videolar olacak. Onlara da bakabilirsiniz. Sadece burada oyun modunu ve haritaları gösterdim. Ayrı, ayrıca bu haritalar için hangi spawn ne yapar, nereye gidebilir diye farklı videolar da bulabilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Xovolcano e, linkleri açıklamada bulabilirsiniz. Yayınlara beklerim. Herkese iyi günler.